E B A üzerinden uzaktan eğitim alarak alacak yedi yüz elli dört bin dört yüz yirmi dokuz öğrencinin evinde ise televizyon bulunmamaktadır. Bu çocuklarımızın eğitim alamayacağı bugünden açıktır. Çocuklarımızın eğitimi sorunlarına hep birlikte çözüm arayacağımız en temel alanlardan birisidir. Eğitim sıcak siyasetin konusu olamaz. Salgında eğitim sürecine ilişkin Sayın Genel Başkanımızın bu hafta açıkladığı on dört maddelik çağrımızı bir daha hep birlikte yeniliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'na gerekli mali kaynak sağlanarak ivedi olarak elli yedi bin üç yüz kırk derslik ihtiyacı giderilmelidir. Bazı köy okulları yeniden açılmalıdır. Hazine ve Maliye Bakanlığı kaynak sorunu yaşıyor ve bunu yapamayacağını söylüyorsa yer tahsisi yapılmak koşuluyla C H P'li Büyükşehir Belediye Başkanları bu yatırımı çocuklarımız için kendi illerinde yapmaya taliptirler. iki bin yirmi iki bin yirmi bir öğretim döneminde açılmayacak fakültelerin özellikle derslik, amfi ve konferans salonları gibi alanları doğrudan örgün eğitim sisteminin kullanımına tahsis edilmelidir. İle birlikte çocuklarımızın eğitimi için ihtiyaç duyulan doksan iki bin yüz altmış beş öğretmen ataması zaman geçirilmeden yapılmalıdır. Kadrolu öğretmen, sözleşmeli öğretmen, ücretli öğretmen garabetine son verilmelidir. Milli Eğitim Bakanlığı'na en az altmış bin kişilik kadrolu yardımcı hizmet personel alımı yetkisi verilmelidir. Uzaktan eğitim sürecinde öğrenci ve öğretmen öğretim elemanlarının tema, tamamına sınırsız ve uzun süreli internet eğitiminin ya üc-, e, erişiminin ya ücretsiz ya da çok ucuza sağlanması için başta mobil telefon operatörleri olmak üzere tüm altyapı sağlayıcıları nezdinde girişimde bulunulmalıdır. Bu operatörlerin de sorumlulukları olduğunu hiç kimse unutmamalıdır. Evinde televizyon olmayan yedi yüz elli dört bin dört yüz yirmi dokuz öğrencinin televizyona kavuşması için Milli Eğitim Bakanlığı sivil toplum örgütleriyle birlikte Senin de Televizyonun Olsun kampanyası açmalıdır. Bakanlığı bu kampanyayı açmayacaksa Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler sivil toplum örgütlerinin de katkılarıyla bu soruna çözüm, çözüm üretmeye taliptirler. Her hanede öğrencinin yararlanacağı dizüstü, masaüstü ya da tablet bilgisayar bulunmalı. Bilgisayar olmayan öğrencilerin ihtiyaçları Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Evrensel Hizmet Fonu'ndan karşılanmalıdır. Milli Eğitim Bakanlığı bunu yapamayacaksa C H P'li belediyeler yılbaşındaki döviz kuru güvencesi verilmek koşuluyla ve ayrıca açacakları yardım kampanyalarına engellememek kaydıyla talep ve bilgis-, tablet ve bilgisayar sorunu çözmeye hazırdırlar. E B A üzerinden yaptığı uzaktan eğitim sadece T R T ile sınırlı kalmamalıdır. Belli dersler tüm televizyon kanallarında eş zamanlı verilmelidir. Böylece çocuğun uzaktan eğitim almasının önündeki bazı engeller kaldırılmış olacaktır. Evet, ortak bildirimizde vurguladığımız bu konu başlıkları için bugün genel merkezimiz belediyelerimize de bir Görevlendirme yazısıyla bu konudaki sorumluluklarını belirtmiştir. Okulların bugün başlayacak olan derse, pazartesi başlayacak olan okulların dezenfeksiyonu bugünden itibaren başlayacak. Okul girişlerinde maske ve hijyen kitleri bulundurulması, ayrıca yardımcı eğitim setleri, kırtasiye malzemeleri yardımında da bulunması konusunda belediyelerimiz bugün itibariyle çalışmalarına başlamıştır.